Merhaba arkadaşlar. Latife biz bugün böyle Minika'nın özel sayısıymış. iki altı yaş çıkartmalı bir kitabını aldık.
Yani çıkartmaları da e, hemen etkinlikleri yapıştırıyor ama
Hı. Evet, eksiklerini buluyoruz böyle puslu olanlar bakın.
bir tane panda.
Evet, mesela buradaki pandaların basit tavşan var burada bak oğlum. Bunları bulup evet alalım.
Tavşanı alalım. Yani ya da bak o kişi alsam da. Dur.
Burada yok. Buradan başlıyor.
Evet. Başlayacağım. Hı.
Şurası sanki bak burada. Ters çevirdim. Şöyle yap. Hı. Bak, o sayfanınkiler buradaymış. Bu sayfanınkiler. Gördün mü? Bak şurası bu sayfanınkiler. Bu sayfadakiler o başta. Bunlar değil, o baştakiler. Şunlar var ya.
Bakacağım bunlara.
Bunlar bu sayfadakiler.
Bunları nerede koyarım? Bunu şuraya. Pandayı alalım.
Ne yapıyor panda? Oturan panda mı? Evet, kahverengi var. Doğru. Hah. Aferin sana. Evet. Doğruya yapıştırdın. Tamam. Burası neymiş? Ne yapıyormuş? Bunlar ne yazıyor biliyor musun? Bugün Dünya Pandaları Taklit Etme Günü. Arkadaşlarımız panda kostümü giyerek anaokuluna geldiler. Peki bulanık olan yerlere dikkat ettin mi? Dergimizle birlikte verdiğimiz çıkartmaları bulanık olan yerlere yapıştırıp resmi ve hikayeyi tamamlar mısın?
Tabii ki de.
Hı, tamam. Uyuyor muymuş o çocuk da? Panda kıyafeti giyip.
Hı hı.
Burada uyuyan çocuklar varmış. Değil mi anaokulunda? Uyumuşlar yatağın üstünde. Evet.
Şimdi çiçeği alalım. Çiçek neredeymiş? Bir yerde alabilirim.
Bulamadım.
Bulamadın mı? Bak bakalım biraz daha dikkat.
Buraya mı?
O çiçek değil sanki, o başka bir şeye benziyor.
Yap.
Bak bu dolabın üstünde çiçek var. Düğmeleriymiş. Aman pardon, kulpları. Dolap kulpları. Evet.
Bu.
Burada önünde <laughs>
Bakalım. Bu neredeymiş?
papatyaların olduğu bir yeri bul bakalım. Neresi orası?
Mama.
Orada başka bir şey var. Hiç rengine benziyor mu? Bak bir şu sıraya bak. Papatyaların olduğu sıraya. Burada. Hı hı.
Bir tane de küçük bir e, kurbacı var. Şurada bir tane şurada bulanık bir orucu
Bir tanesi de burada.
İşte orada. Birlikte bir tane de tavşan var. Bu tavşanı aldım. Tavşanı biraz uzaktan alabilirim. Tavşan da burada.
Evet. Çok güzel bir şey. Ha, tam yerine denk geldi bu sefer.
Bir tane daha var. Nerede? Buradan.
Dünya Pandaları Taklit Etme Günü.
Hmm. İşte böyle kocaman olur. Neredeymiş?
Bunu bitirdin mi? Bitirmedim. Bitirmedim. Nerede?
Biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İyi günler.
İyi günler.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Yeni videolarda ama gö- ama izlemediğiniz videoları yani bizim izleyin mi? Görün.
hoşça kalın.
İsterseniz bizim videolarımızı başka biriyle paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.